Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler. Ben Ebru, 15 yaşındayım. Çok fakir bir ailenin en büyük çocuğu olarak daha çocukken büyümek zorunda kalmıştım. Kardeşlerimle ilgilenmek, anneme destek olmak ve babamın öfkesinden uzak durmaya çalışmak benim günlük rutinim olmuştu. Bizim evde mutluluk pek yaşanmazdı. Garibanlık, çaresizlik ve babamın varlığıyla çilelerin en büyüğünü yaşıyorduk. Babam bizim korkulu rüyamızdı. Anneme şiddet uygulayan, sürekli alkol alan, eve para getirmek yerine kahve köşelerinde vakit harcayan bir adamdı. Annem ise babamdan kaçmanın yolunu evden uzak durmakla yapıyordu. Bir gece yine annem komşudan daha dönmemişti. Kardeşlerim uyurken ben de mutfağı topluyordum. Babam yine sarhoş olmuştu. Onunla göz göze gelmemek için asla ona doğru bakmıyordum. Ama o sürekli gözünü ayırmadan bana bakıyordu. Sonra beni çağırdı. Korkuyla yanına gittim. Yanına geldiğimde ilk önce bağırarak bir bardak su istedi. Suyu götürdüm ama birden niye yüzüme bakmıyorsun dedi ve elime vurarak suyu yere döktü. Sonra beni kendine doğru çekti. Elinden zor kaçtım. O andaki korkumu kelimelerle anlatmak çok zor ama bu sadece bir başlangıçtı. Babamın varlığı yalnızca otoriter bir kişi değil, benim için korkunun ta kendisi olmasıydı. Annemin yokluğunda bana karşı gösterdiği davranışlar iyice vahşileşiyor, sınırları dışında bir kötülüğün gelişini yaklaştırıyordu sanki. Babam beni bir evlat olarak bırakın, bir insan, bir birey olarak bile saymıyor, sanki beni bir nesne olarak görüyordu. İlk başta algılayamıyordum ama aklım erdikçe bunun nasıl bir azap olduğunu daha iyi anlayabiliyordum. Çocuklar sevgiyle büyütülür, sevgi, saygı, hayat öğretilir ama ben hayatı ta en dibinden yaşıyordum. Üstelik bu yaşadıklarım daha yaşayacak olduklarımın yanında hafif kalırdı.
Bir gece hayatım tamamen değişti. Annemin yine komşuda olduğu bir an babam her zaman olduğu gibi zalim, kötü, dayanılmazdı. Ama bu gece her zamankinden daha farklıydı. Sürekli müstakil evimizin önündeki küçük bakımsız eski eşyalarla dolu bahçesine çıkıyor, sigara içiyor, tekrar içeri giriyordu. Aynı zamanda bana ters ters bakıyor, arada bir de evin içinde olta atıyordu. Babamın halinden tuhaf, ters giden bir şeyler olduğunu anlamıştım ve korkuyordum. Babam içeride olduğu bir an ben de dışarı çıktım, anneme bakındım. Gelmesini dört gözle bekliyordum. Hava kararmış, komşunun evi çok görünmüyordu. İşin garip tarafı kardeşlerim de ortada yoktu. Sonra içeri girip babama çocuklar ortada yok, onları bulup geleyim dedim. O da hayır bulamazsın, onları ben gönderdim dedi. Nereye demeye korkuyordum. O gece içimde aşamadığım bir acı vardı ve kendimi dışarı atmak istiyordum. Sanki dışarıda özgürlük, aydınlık vardı. Babam gündüzleri bile evde olduğu vakitler dışarı çıkmama asla izin vermezdi. Ama yine de ben annemi çağırayım o zaman dedim. Babam iki adımda yanıma gelip beni yere fırlatıp kapıyı kilitledi. Daha sonra da gelip üstüme çıktı. Kurtulmaya çalışıp çığlık atmak istedim ama sesim çıkmadı. Onun gücünün önünde çaresizdim. Bir taş gibi sessiz ve hareketsiz kaldım. O gece babam bana bir babanın asla yapmaması gereken bir şeyi yaptı. Bittiğinde gözlerimde yaş kalmamıştı. Yatağıma döndüğümde o an bir daha hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını anlamıştım. Yaşadıklarım sadece bedenimi değil, ruhumu da parçaladı. Geceleri dua ederek uyuyor, sabah ortaya çıktığında bunun bir kabus olmasını diliyordum. Ama gerçekti ve kabustan da öteydi. Anneme söylemek istemiştim ama onun zaten çaresizlikten boğuştuğunu biliyordum. Sanki elinden ne gelirdi? Annem de sessizliğin sesiydi. Yine de bir gün cesaretimi toplayıp ona olanları anlattım. Sonuçta o anne, ben çocuktum. Belli mi olur? Belki onun çareleri daha tükenmemiştir. Hayatının bir yerlerinde biraz da olsa kötü günler için sakladığı çareleri vardır diye. Fakat beklediğim tepkiyi alamadım. Ebru sus, kimseye bir şey söyleme. Biz ne oluruz sonra, ya kardeşlerin, onlara ne olacak dedi. Annemin sözleri beni tamamen yıkmış, yalnız bırakmıştı. İçimdeki çığlıkları yutmaya çalıştım ama her geçen gün daha da tükeniyordum.
Zaman akıp gidiyor, ilerliyor, ben gün gün eriyor bitiyordum. Ama bir sabah okula giderken öğretmenim Naciye Hanım yanıma gelip "Ebru, bir şey mi oldu? Son zamanlarda çok durgunsun" dedi. Bir anda gözlerim doldu. O an her şeyi ona anlatmaya karar verdim ve ağlayarak yaşadıklarımı anlattım. Öğretmenim Naciye Hanım önce şok oldu, sonra beni kucakladı. "Bu senin suçun değil" dedi. O an ilk defa birinin beni anladığını gördüm. Daha sonra beni sosyal hizmetlere yönlendirdi. Oradaki insanlar beni koruma altına aldılar ve durumu polise bildirdiler. Babam hemen tutuklandı. Mahkemede her şeyi anlatmak zorundaydım. Babamın gözlerinin içine bakıyordum ama bir yandan da güçlü olmak zorundaydım. Anlattıklarım karşısında babam ise sessiz kaldı, itiraz etmedi ve adalet yerini buldu. Sonunda babamı hapise attılar. Bu olaydan sonra kardeşlerimle bir kadın sığınma evine yerleştik. Daha sonra annem de yanımıza geldi. Hayatımız hala zorluklarla dolu ama en azından korkudan uzak bir yaşam sürmeye başladık. Ben eğitime devam ettim. Şimdi hedefim üniversiteye gitmek ve sosyal hizmet uzmanı olmak. Benim gibi zor durumda olan çocuklara ve kadınlara yardım etmek. Hayatım boyunca yaşadığım acılar beni değiştirdi ama aynı zamanda da beni güçlendirdi. Eğer bir gün kendinizi benim gibi karanlık bir yerde bulursanız bilin ki yalnız değilsiniz. Konuşmak, yardım istemek, sessizliği bozmak sizi kurtarabilir. Korku kötülüğün en büyük silahıdır ama cesaret o silahı elinizden alabilir.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.